Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, YouTube kanalına editsiz bir video atıyoruz ama bu video e, YouTube kanalda daha demin bir yirmi dakika önce bir video attım. Eğer o videoya bugün on bin like gelirse çok güzel bir video atacağız. Macera bir videosu. Eğer gelirse bir de e, yirmi bin kişi de izlerse gelir. Ee, arkadaşlar bir de YouTube kanalımız e, yüz yirmi abone şu an. YouTube kanalı bir e, beş ya da on bin abone yapalım lütfen, yoksa o video mükemmel olacak. Bunlardan çekeceğiz, maceralı bir video olacak. Eğer olursa tabi, yaparsanız bunu dediğimizin hepsini. Öyle olursa hepimizi hep çok güzel bir maceralı video açacağım. Şimdi videoyu izleyelim. Dakikada bir beğeni veya şey. Şu an on bir, yirmi dakika önce. Bakın.
Evet arkadaşlar, işte bu videoya eğer ya, ya da on, ya on bin ya da beş bin like gelirse çok maceralı bir video yapacağız. Evet. Siz de lütfen bizim dediğimizi yapın.
Tamam.
Ee,
Şimdi önce videoyu bir dinleyelim. Evet arkadaşlar, Alexis Sanchez Galatasaray'a gelebilir. Bir de Rodriguez, James Rodriguez. O da tecrübeli oyuncular. Birisi Inter'de oynamış, birisi de Real Madrid'de.
arkada, arkadaşlar eğer ben Galatasaraylıyım eğer derseniz size e, kalp atacağız.
Evet. Hatta bazı yorumlara, bazı arkadaşlara kalp attık. Eğer Galatasaraylıysanız kalp atın. Biz Galatasaraylıyız. Bugün e, Türkiye'nin maçı var. Belki bu Türkiye bu akşam Türkiye'nin maçı olduğu için belki maçı birlikte yorumlarız. O yüzden e, bu dediğimiz olursa yaparız yap dediklerinizi. Şimdi daha bir çok kişi izliyor videoyu. Bakın on bir kişi beğenmiş. on bir kişi beğenmiş görüyorsunuz. Ama
Umarım sizden beş bin veya on bin like bekleriz.
her videodan çıktığımızda kısa videolardan üç beş on kişi izliyor. İnşallah bugün bir on bin olur video veya like'ı da olur bir sürü.
Arkadaşlar bu arada beş yüz kişi iz- beğendiğimiz bir video var. Sizin beğendiğiniz o videoya da çok kişi beğendiği için size de teşekkür ediyoruz. Hiç bu kadar be- çok kişi beğendiğimiz bir video olmadı. Lütfen sizden o videoya da bir bin kişi beğenmenizi bekliyoruz.
Evet, evet arkadaşlar, PES'ten video gelmiyor. Abi PES, PES iki bin yirmi iki çıktı maalesef. Yani PES iki bin yirmi bir iyiydi aslında. iki bin yirmi iki de güzel. Ama futbol kursuna gidiyoruz. İnşallah futbolcu oluruz. Çünkü hayalimiz o. Evet arkadaşlar, e, işte videoları hemen izleyelim sizden. Bunu görmüştünüz.
Bu da güzel bence. İzlemişsiniz zaten. İşte böyle bir video. Bak beğenilerimiz az. Biraz daha yükseltelim bunu.
Evet. Gördüğünüz gibi Mortal Vişça.
Her bir her bir video beş on bin like bekliyoruz. Lütfen.
Trabzonluları da seviyoruz. Trabzonlulara da eğer Trabzonluyum derseniz size de böyle bir hayır kalp değil.
Kalp atarız.
Böyle bir gülen yüz atarız.
Ve yorum atarız. Evet, bir arkadaşımız bir de Trabzon e, videosu atalım. Atabilir mi? Trabzon editini yapabilir misiniz? O kardeşimize yaptık. E, kardeşimiz izlemiştir, umarım beğenmiştir. Beğenmemişse de artık ben bir daha yaparım bunu. E, Trabzonlu kardeşlerime şampiyon oldukları için tebrik ediyoruz. Şimdi videoya görüşürüz. Bay bay. Bakın şöyle bir editler var da. Neyse.
Evet arkadaşlar. Biz de videoyu bitiriyoruz. Siz de kanalımıza girip videolarımızı izleyebilirsiniz.
Evet. Evet. Bakın şöyle bir videolarımız var. Duygusal edit. Şöyle bir şey.
Siz de kanalımıza girip videolarımızı izleyebilirsiniz.
Şöyle bakın dört yüz doksan yedi. Bunu daha da yükseltelim. Hemen o Trabzonlu kardeşimizin yaptığımızın editi bu. Bakın böyle güzel bir edit yaptık. Yoruma yapmıştı, yapmıştı. Ama ben de dediğini yaptım o kardeşimizin. Neyse bakın böyle oldu burası böyle. Nasıl oldu? üç yüz elli iki. İyice artıyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoppa.